Hepinize selam, merhaba arkadaşlar, ben Sarp.
Ben Orkun.
Bugün sizlerle Smoothie Challenge yapacağız. Smoothie Challenge yaparken süt, zeytinyağı, burger sos, koruk suyu, bal, acı sos, normal pekmez, tahin pekmez, Nutella ve kolamız var. Biraz kötü olacak ama bu arada arkadaşlar Orkun'un da bir kanalı var. Ona da abone olabilirsiniz. Adı Değişik Oyuncu. Ben de daha yeni öğreniyorum.
Evet. Daha iyi.
Şimdi şöyle yapacağız. İlk önce tek çekeceğiz. 5 taneyi buraya koyacağız. Sonra en sonunda karıştıracağız. Sen başla.
Tamam, başlayalım. Çektim. Dur, dur, iki tane.
Hadi hadi. <laughs>
Korkuyorum. Korkuyorum ya. Zeytinyağı gelmesin.
Zeytinyağı zaten orada yani tüm bunun için erinebilir zeytinyağı.
5.
Tamam 5. Ondan ha, bir tane daha var. 1, 2, 3, 4, 5.
Nasıl?
Ha bir tane de muz vardı ya fazla.
Evet.
Başka ne var?
Okuyalım bunları bir.
Neyse onları boş ver. 1, 2, 3, 4, 5.
Tahin pekmez çıktı.
2, 5.
Alıyor mu?
Yok. Bu da muz ama. Değil mi?
Bilmiyorum. Wow. Muz at.
Aa, oha acı geldi.
O zaman tahin pekmez.
Hadi yok boş ver.
Ha, muz değil mi?
Hadi devam devam. Muz çıkarsa onu katmayacaksın.
Muz gelirse atıyoruz arkadaşlar. Muzu çıkarttık. Ben okuyorum. Bal. Yaşasın.
Abi geçenlerde vallahi çıkmıştı ama ya. Bu ne? Muz.
Muz yok.
<laughs> Yere düştü. Sen de ben bir daha okuyorum.
Alıyor.
Acı.
Acı sos. Oh canım benim.
Geçen videoda da içmiştim zaten bundan.
Koruk suyu.
Bilirsiniz.
Güzel.
Ama koruk suyu ekşi bence kötü olacak.
Yani ekşi severim.
Sarımsak. Sonra
Süt. Aa!
<laughs>
Ya süt gitti.
Ama acı gelsin. Kötü olacak.
Kola.
Nutella.
Nutella ekstra.
Çekiyorum. Zeytinyağı çıkmasın ya.
Tereyağı
Pekmez.
Ya zeytinyağı ya. Gel buraya çocuğum.
Ben tatlıdan gidiyorum. Koruk suyu sende değil mi?
Evet.
Bal.
Barbekü sos, barbekü sos, bal, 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 bal.
İki tane, dur dur, iki tane mi yazmışız balı?
Evet. Bal.
Tamam zaten muz da bana çıktı, bal da bana çıktı. O zaman boş ver, dört tane.
Bende de bir şey değil. Bir tane daha tahin pekmez benim.
Şimdi karıştıralım o zaman. Boş ver boş ver, karıştıralım.
Tamam. Hadi karıştıralım.
Karıştır bir tane daha.
Önce ben zeytinyağı koyacağım biraz. Bal
Fazla koyuyorum. Kola yeter mi?
Ay.
Ya.
Yeter yeter.
Sonra
Hiç sevmem de. Oh. Şu kokusu geldi ama kötü bir şey olacağı belli. Sen bu acıdan biraz fazla koyacağım. 5 tane koyacağım biliyorsun değil mi? Acıdan. Acıdan 5 tane koyacağım. 5 tane.
Acı bitirmeyelim.
Olacak. Ya abi ben de koruk suyu da her şey karıştı.
Ya Allah ya. Oğlum acı olacak demiştim.
Iy, zeytinyağı tepede duruyor.
2.
O güzel tadı gidecek gidecek onun.
Biraz hızlanalım bence.
Hepsini Barbekü sos koyuyorum.
Koydum mu?
Ay güzelim sos. Tamam varsa. Ay.
Daha sosu koydum mu? Karıştırıyoruz. Orkun tamam içeceğiz.
İçemiyorum.
Sakin ol, easy boy.
Oğlum seninki ne kadar güzel. Ben onu içerim abi.
<laughs> Al bir şey zeytinyağı koyacağım. Yeter ki.
Oh, karıştıralım.
Nasıl oldu seninki?
Abi ben böyle bir şey içmem. Hayır ya.
Oğlum daha demin videodan önce hepsini içeceğiz diyordun. Sen demiyor muydun?
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunun hepsini içmeyelim. 3 veya 5 yudum alırız.
Hadi hadi.
İyi, çok nasıl? Değil mi? 3 yudum alalım. Nasıl? Güzel mi? Seninkine benziyor mu? Koklasana bir şunu.
İç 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 yavrum. Easy boy.
Allah ya.
Ben bunu içer bitiririm, güzel olur.
Ben bir tadına bakacağım.
Şuna baksana.
Ya arkadaşlar bir de bu bildiğiniz soğuk smoothie ya. Evet şundan bir yudum daha alayım. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma.
Sarp'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bir videomu açacağım hadi. Görüşürüz arkadaşlar.